Yağar bardan bardan lele kar yağar bardan bardan. Kar yağar bardan bardan lele kar yağar bardan bardan. Yollar kapandı kardan lele yollar kapandı kardan. Yollar kapandı kardan lele yollar kapandı kardan. Ne gelen var ne giden kızlar, ne gelen var ne giden. Ne gelen var ne giden kızlar, ne gelen var ne giden. Yollar kapalı kardan kızlar, yollar kapalı kardan. Yollar kapalı kardan.
Kars'ın en güzel tarafı insanları. Çok karmaşık, kozmopolit <laughs> bir şehir.
Sosyal medya treni uçurdu. Kars bir moda oldu. Gelmeyen modadan geri kalır.
Merhabalar arkadaşlar. Kars'tayız. Kars'ta Kars Kalesi'ne geldik. Rehberimiz Kadir kardeşimiz bize Kars'ı gezdiriyor.
Evet.
Kars nasıl? Sen bizim hemşerimizsin. Sivas'tan geldin. Burada iş icabı Kars'ta bulunuyorsun.
Vallahi bizde bir söz var. Havası soğuk ama insanları sıcak. Burası da aynı. Havası soğuk ama insanları olsun. Tarihi eserler olsun. Her konuda güzel bir şehir. Biraz havamız soğuk ama onu da idare edeceğiz. Yapacak başka bir şey yok.
Biz zaten soğuğa alışkınız. Sivaslıyız.
Aynen, Sivas'ta olunca biraz alışkanlık oluyor.
Sivas'ta
Ama tarihi yönden gerçekten de gezilmesi, görülmesi gereken noktalardan bir tanesi. Ve görüldüğü gibi Kars Kalesi bunlardan en önemlilerden bir tanesi.
evet. Bayrağımız dalgalanıyor burada zaten. Türk bayrağımızın.
Aynen, en önemlisi de bu. Bayrağımızın dalgalanması. Her noktada bütün şehirlerimizde var. En güzel mutluluk da bu diyor.
Evet. Arkadaşlar biz Kars Kalesi'ni gezmeye başladık. Bir bakalım neler varmış Kars'ta. Başka gezilecek yerler. Oraları gezeceğim. Sizlere tanıtacağım. Biz yukarı doğru çıkıyoruz, kaleye doğru. Gördüğünüz gibi yürüme mesafesi arkadaşlar biraz var. Ama tarih için değer.
Kars'tayız ve Kars Kalesi'ne çıktık arkadaşlar. Kars'ı geziyoruz. Kars'ı tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Az önce Çıldır Gölü'ndeydik. Çıldır Gölü'nde gezdik. Eğlendik. Güzel ortamlar yaşadık orada da. Şimdi Kars Kalesi'ne çıktık. Kars Kalesi arkadaşlar kenti çevreleyen bir kale. 12. yüzyılda inşa edilmiştir. Yalnız 1386 tarihinde Timur tarafından yıkılan bir kale. 1579 yılında ise Osmanlı Padişahı 3. Murat'ın fermanı ile Kars'a gelen Lala Mustafa Paşa tarafından tekrar inşa edilmiştir, yapılmıştır. Kars'ı geziyoruz. Kars Kalesi'ndeyiz. Kenti de buradan seyredebilirsiniz. Kars merkezi. Güzel bir yer. Küçük bir yer. İnsanları sıcakkanlı, güler yüzlü, yardımsever insanlar. Aşağıda gördüğümüz akan su ise Kars Çayı. Doğu Ekspresi'nin buraya gelmesiyle turizm biraz canlandı. Trenle de gelebilirsiniz, otobüste de gelebilirsiniz. İmkanınız varsa trenle gelin derim. Yataklı vagonlar var. Orada rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Yolculuk uzun sürüyor. 14 saat falan sürüyor Ankara'dan bindiğinizde. Bunu da size belirtmek istedim. Kars'ın aslında tarihi çok büyük. Kars tarihinde kuşkusuz en büyük etkiyi barışçıl bir topluluk olan Molokanlar yapmıştır. Onlar çok etki etmiştir Kars'a. Molokanlar Rus Ortodokslarından kopan ruhani Hristiyanlardır arkadaşlar. Bu grubun Tanrı ile insanın arasına kimsenin girmesini istemiyorlar. Kiliseye karşılar. Bu nedenle Rusya'dan Kafkaslara, Kars çevresine sürülmüşler. Kars peynirini Kars halkına öğretmişler. Daha sonra patatesi, lahanayı Kars'a anlatmışlar, öğretmişler. Bayağı büyük bir etkileri olmuş. Daha sonra ise Kurtuluş Savaşı'nda savaşa çağrıldıkları için savaşı reddetmişler. Savaşa katılmak istememişler. Barışçıl bir toplum oldukları için.
Rusya'ya göç etmişler. Belli bir yıllar arasında. O da 1960'lı yıllarda tamamen Kars'tan ayrılmışlar, yani ülkemizden. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Kars Kalesi'ni gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Kenara gitme lütfen. Yaman.
Canım bu tarafa gel.
Yaman buraya gel ne olur. Buraya doğru çek. Yani sana korkuyorum.
Kars gezimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an daha önceden kilise olup Havariler Kilisesi'ymiş adı. Bugün Kümbet Camii olarak değişmiş. Az sonra içini gezeceğiz, anlatacağız. Rehber arkadaşımız anlatacak bizlere. Buyurun geçelim diyorum.
Değil mi? Ama buradaki taşlar çok özel taşlar. Ermeniler için çok kutsal bir dağ var. Ararat derler onlar. O kutsal dağ. Ağrı Dağı. Ağrı Dağı'ndan getiriyorlar bu gördüğünüz taşları. Özel, çünkü o dağ, o tepe Ermeniler için çok çok önemli. Dolayısıyla kutsal olan o dağdan getiriyor bu gördüğünüz taşları. Tabii Ermeni Kral Abbas döneminde inşa edildikten Ruslar burayı işgal etmeden önce Selçuklu Türklerin eline geçince Selçuklu Türkleri burayı camiye çeviriyor. Yani 1070'lerde burası cami oluyor. Ardından 1878'de Ruslar burayı işgal edince burayı ele geçiriyor ve Ruslar burayı Ortodoks Kilisesi'ne çeviriyor. Çünkü mezhep olarak onlar Ortodoks olduğu için burayı Ortodoks Kilisesi'ne çeviriyorlar. Ardından 1920'lerde tekrar burası elimize geçince burayı camiye çeviriyoruz. 1963'te burası müzeye dönüştürülüyor. Müzeye dönüştürüldükten sonra 1993'lere kadar burası müzeydi. 1993'ten sonra burayı tekrar camiye çevrildi. Şimdi burada kadrolu imamı var. Yani şu anda burası ibadete açık, namazınızı kılabilirsiniz. Minber, mihraplar sonradan ilave edildi. Yani 1993'te getirip buraya ilave edildi. Arkamızdaki bu bölümü hiç bozmamışlar. Burası kilisenin en kutsal yeri, ikona resimleri, dini resimlerin konulduğu. Duvarlarda burada İsa'nın ve havarilerin burada ikonoları var, dini resimleri vardı. Burası kilisenin içerisinde en kutsal bölüm olduğu için bu kısmı hiç bozmamışlar. Çok özel bölgede çok zor şartlar altında bulunan gördüğünüz özel taşlar kullanılarak ikona bölümü burada oluşturulmuş durumda. Evet, burayla ilgili sormak istediğiniz? Hangisi? Onlar 1993'te camiye dönüştürüldükten sonra pano, orası pano. Pano yapıştırıldı. Evet. Yapıştırma usulüyle. Evet. Şimdi çıkalım dışarı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kars'ın tarihini az önce rehber arkadaş anlattı. Çok önemli bir cami. Kars'ın Ayasofya'sı deniyor bu camiye ayrıca. Şöyle önemli bölgeye de girelim.
İkona. İkona.
Daha önce kilise olduğu için burası. Arkadaşım dediği gibi burayı bozmamışlar. Bu bölgeyi. Burayı taşlar var burada. Şöyle içine de bir bakalım. Girelim. Buradan içeriye geçiş bir yer var. Burada ayrı bir bölge var. Oraya bir bakalım. Şöyle. Şöyle bakalım arkadaşlar. Burada da farklı bir kapı var. Şöyle. Bakalım. Farklı bir kapı. Nereye çıkıyor? Başka bir odaya çıkıyor arkadaşlar burası da. Gördüğünüz gibi. Tarihimiz çok önemli arkadaşlar. Tarihimizi bilmezsek her şeyimizi kaybederiz ileriki dönemde. Kars'tan anlatmaya devam ediyoruz.
Oradaki kemikler çıkartılıp buraya getirilip buraya defnediliyor. Yine aynı şekilde Bizans'ta yapılan mücadelede Anadolu'nun Türkleşmesini sağlayan o erenler, o ilk şehit düşenler buraya defnediliyor. O yüzden önemlidir bunun maneviyatı. Ebu Hasan el Harakani aynı zamanda peygamberimin soyundan geliyor. Bir seyittir kendisi. O yüzden önemlidir. Burada pek çok cadde, yapıya, hatta dediğim gibi havaalanına bu önemli zatın ismi veriliyor. Buranın Müslümanlaşmasındaki emeği çok fazladır bu zatın. Evet, şimdi
Evet. Yürüyelim.
içeriye giren var mı bizden?
Şu an Kars'ı geziyoruz arkadaşlar. Kars sokaklarındayız. Kars'ın en ünlü caddesindeyiz Kars'ın.
O şeye bakıyoruz mu? Belediyenin olduğu yerde.
Kars şehir merkezindeyiz. At heykeli var burada. Sembol zannediyorum. Kars'tayız arkadaşlar bugün. Kadir kardeşimin misafiriyiz. Kadir de bağlama çalıyor. Sesi de güzeldir ayrıca. Kendisini dinlemek istedik. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Sözü Kadir'e veriyoruz artık.
Yandım sevdan ile söndüremezler. Böyle yandığımı ne bilsin eller. Seviyorum ne derlerse desinler. Sen sar beni kollarına, ölürüm, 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 ölürüm. Uzaklarda olsan bile gelirim. Ölürüm, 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 ölürüm. Uzaklarda olsan bile gelirim. Dilekler diledim sensiz olmuyor. Gönül yıkık düzenini bulmuyor. Senin gibi kimse beni sevmiyor. Canım diyen dillerine ölürüm, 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 ölürüm. Yar yolunda kölen bile olurum. Ölürüm, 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 ölürüm. Yar yolunda kölen bile olurum.
Alkışlıyoruz tabii. Ağzına sağlık diyoruz.
Teşekkür ederim, rica ederim.
Kars'tayız arkadaşlar. Yarın tekrar Doğu Expresiyle döneceğiz. Rauf abimize teşekkür ediyoruz. Bize biletleri ayarladığı için.
Biz teşekkür ederiz.
Trenle dönüyoruz.
Siz de bizleri tercih ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Rauf abi.
Demiryolunu tercih ettiğiniz. Yardımcı olursa ne mutlu bizlere.
Çok sağ olasın Rauf abiciğim.
Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Her zaman bekleriz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın abi.